Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? 200 basıyor. Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber 5 hızlı ve 5 tane paranız boşa gitmeyecek 5 araç göstereceğim arkadaşlar. Süper mükemmel araçlar, aralarında değerlendirdim ve sürüşlerini yaptım, modifiyelerini yaptım ve şimdi bu arabaları size tek tek sürüşünü göstereceğim. Twitch'te her gece yayın alıyoruz, bilginiz olsun gelmek isterseniz. Evet arkadaşlar, önce bu arabamızı deniyoruz. Bu arabamızın fiyat kısmında size yan tarafta gösteriyorum. Real resmi bulursam yan tarafta onu da göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu araba mükemmel ve çok hızlı bir araba. Bu arabayı bilen biliyor. Şimdi biz bu arabanın sürüşüne geçeceğiz. Bu araba nasıl hızlı, hızlı mı değil mi? Hepsini burada size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Önce kendisine bir binelim. Görüyorsunuz, içeriden önce size göstereceğim. Ondan sonra dışarıdan göstereceğim. Hemen bir sürüşünü yapalım. Bu Mercedes modelidir bu arada arkadaşlar. Bayağı basıyor arkadaşlar. 200'e kadar çıkıyor ama bu yolda 200'ü bulmaz. Çünkü gitgide hız istiyor. Haberiniz olsun. Bakın burada bayağı hızlı geldi. Bayağı mükemmel bir araba. Hemen buradan da süreceğim. Bakın arkadaşlar ne kadar hızlı. Bayağı güzel araba. Bilginiz olsun. Görüyorsunuz bayağı iyi. Dönüşleri de çok güzel. Dönüşlerini de göstereyim size. Hızını görüyor musunuz? 200'e basacaktı. Hemen şöyle bir dönelim. Çok iyi dönüyor araba ve mükemmel araba gerçekten. Alınabilecek en güzel arabalardan bir tanesi bu da, bilginiz olsun. Bakın ne kadar hızlı. Bayağı da mükemmel hızla gidiyor. Halen hızlanıyor. Görüyorsunuz, bakın birazdan size kaç bastığını göstereceğim. Hızlansın iyice. Evet, iyice hızlanıyor. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? 200 basıyor. Bayağı mükemmel ya. Ve arkadaşlar çok hızlı bir araba gerçekten. Makas da atıyorum bazen bu arabayla. Bayağı güzel bir makas atabiliyorsunuz bu arabayla. Bilginiz olsun. Güzelce dönüş yapabiliyorsunuz. Evet dostlar, evet arkadaşlar, şimdi size Pariah'yı tanıtacağım. Bayağı güzel bir araba. Belki bu arabayı biliyorsunuz, yarış arabası. Bayağı mükemmel, bayağı da hızlı bir araba arkadaşlar. Önce size real resmini göstereyim. Ondan sonra fiyat kısmını göstereyim. Şimdi sürüşüne geçeceğiz. Mükemmel bir sürüşünün var olduğunu sizler de göreceksiniz. Zaten satın alınabilecek arabaları ben size gösteriyorum. Farklı arabaları göstermiyorum. Bilginiz olsun.
Bakalım kaç basacak. 200'ü görüyor arkadaşlar. Yani yer bitti. 200'ü görüyor. Zaten deneyeceğiz, siz de göreceksiniz. Bayağı hızlı arkadaşlar, görüyorsunuz. Mükemmel araba. Bayağı da güzel dönüyor arkadaşlar. Birazdan size göstereceğim. Düz yola çıkarayım arabayı. Nasıl, ne kadar hızlı gittiğini sizler de göreceksiniz zaten. Bassın iyice. İyice gidiyor arkadaşlar. Şu anda 200'ün üstünde galiba. Bir bakacağım birazdan. Evet arkadaşlar, 200'ü gördü araba. Bakayım. Evet, görmüş arkadaşlar, görüyorsunuz. Araba şu anda tam tamına 200 basıyor. Bakın hatta görüyorsunuz. Bayağı mükemmel. Paranızı boşa harcamak istemiyorsanız arkadaşlar bu tarz arabaları alabilirsiniz. Yoksa paranız çöp oluyor. Bilginiz olsun. Zaten bu arabalar uygun arabalar arkadaşlar. Ve çok da hızlı arabalar. Bayağı oyunun en mükemmel arabalarından bir tanesi bu da. Zaten biliyorsunuz dönüşleri de mükemmel dönüşleri. Onu da size söyleyeyim. Zaten saçma sapan salak arabaları size önermiyorum. Benden 5 tane araba istediniz ve bu araba ikincisi, şimdi üçüncüye geçelim. Görüyorsunuz Deveste mükemmel bir araba. Bayağı güzel yapılmış bir araba. Böyle söyle arkadan da size göstereyim. Roket gibi. Arkasında egzozları var arkadaşlar. Mükemmel hızlı hatta. Hemen size bu arabanın real resim yan tarafa koyacağım ve fiyat kısmı da yan tarafa ekleyeceğim. Arabanın hızına bakacağız. Nasıl bir araba olduğunu sizlerle beraber hemen bir bakalım arkadaşlar. Hemen şurada bir sürüşünü gerçekleştireceğiz. Araba bayağı güzel gidiyor arkadaşlar. Bakalım.
Kaç basıyor araba? Wow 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 wow. Baya çok bastı. Tutamadık arabayı. Araba baya hızlı geldi. Arabayı tutamadık artık. Araba baya basıyor ya. 170'leri falan görüyor. 120'yi zaten rahatlıkla görebiliyor. Araba 140'ı görüyor arkadaşlar. 120'yi gördüm. 140'ı görüyor araba. Şimdi bu araba nasıl, yollarda nasıl gidiyor veya yollarda nasıl dönüş yapıyor, bunları size göstereceğim arkadaşlar. Dönüşleri de mükemmeldir, bilginiz olsun arkadaşlar. Bakın isterseniz sizlerle beraber bakabiliriz. Görüyorsunuz bayağı güzel, mükemmel şekilde dönüyor. Hemen şöyle bir dönüş yapalım. Hatta bir makas atacağım birazdan. Hop. Araba bayağı mükemmel hızda. Eğer halen hızını alamamış, aldığı zaman tekrar alttan göstereceğim. Şu anda hızını almaya başladı araba arkadaşlar. İyice alacak. 140 basıyor dediğim gibi arkadaşlar, görüyorsunuz. X tuşuna bassak görebileceğiz ama bu biraz araba çökük olduğu için göremiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 140 falan basıyor araba, mükemmel arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi size X80 Proto'yu gösteriyorum. Bu X80 Proto bayağı hızlı bu da arkadaşlar. Hemen RA resmini yan tarafa koyuyorum. Ondan sonra arabanın fiyat kısmı da yan tarafa koyuyorum. Almak isterseniz alabilirsiniz. Gerçekten hızlı arabaları gösteriyorum arkadaşlar. Bu da bizim 4. serimiz ve 4. seri bakalım nasıl gidiyor ve nasıl hızlı, size de gösterelim hemen. Hızlı bir şekilde bir bastık. Zaten çok hızlı şekilde yüzleri gördü. Şimdi 120'leri gördü. 120'yi gördü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok vites istiyor ama burada vites atamıyorsunuz maalesef. Burası bayağı kısa yol olduğu için hiçbir şekilde vites attıramıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen şimdi uzun yola çıkacağız. Bir bakalım orada sürüşünü biraz daha yapacağız. Orada kaç bastığını göreceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım, burada 120'yi görüyor. 140'da görüyordur bu araba ve çok mükemmel hızda gerçekten bu arabada, bilginiz olsun. Bunu da satın almak isterseniz alabilirsiniz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde normal yola çıkacağız biz bu arabayla. Normal yolda bu araba nasıl gidiyor veya nasıl mı, hızlı mı değil mi, hepsini bu videoda göstereceğim size arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı şekilde yola girdik arkadaşlar.
Oy, yola girirken yanlış yola mı girdik ya? Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir girelim. Çarptık abi. Evet, şimdi burada basacağım. İyice hızını alacak arabamız. İyice yağ gibi böyle kayacak arkadaşlar. Bakın hızını alıyor şu anda. Evet, iyice hızlandı. Evet, dediğim gibi 140 üzeri 130 üzeri basıyor ama araba hızlı. İnanmayın oradaki şeye. Bakın burada çok hızlı görüyorsunuz araba. Araba önümüzü keserken gördüğünüz dönüşü de nasıl aldığını çok güzel bir şekilde dönüş yaptı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mükemmel araba bence. Çok böyle yağ gibi akıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani yalan söylemenin anlamı yok. Yağ gibi akıyor araba, görüyorsunuz arabayı. Evet dostlar, son arabamıza geçiş sağlayalım. Hemen o arabayı da size göstereyim. Evet dostlar, şimdi size bu arabayı da tanıtacağım. Bu araba Tyrus. Tyrus'u zaten biliyorsunuz. Bunun daha önceden videosunu çekmiştik ama şu anda 5. arabaların arasında bu da arkadaşlar. Bu da mükemmel bir araba gerçekten. Hemen araya resmini bulursam yan tarafa yansıtacağım. Ondan sonra arkadaşlar fiyat kısmı da yan tarafa yansıtıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi arabanın sürüşüne bir geçelim arkadaşlar. Nasıl bir araba olduğunu sizler de burada göreceksiniz arkadaşlar. Bayağı mükemmel araba Tyrus. Çok hızlı bir şekilde kalkıyor, görüyorsunuz. Çok güzel fren sıkma sistemi var arkadaşlar. Araba güzel kayıyor, görüyorsunuz. Mükemmel bir araba gerçekten. Zaten araba tam bir yarış arabası. Yarışlarda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Güvenilir bir şekilde kullanın arkadaşlar. Bayağı mükemmel, almak isterseniz bunu da alabilirsiniz. Şimdi arabayı burada normalde bir sürüşünü gerçekleştireceğiz. Nasıl bir araba olduğunu sizler de burada bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde bir sürüşünü gerçekleşiyorum sizler için. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağı doğru ineceğim. Çok güzel dönüyor ya arkadaşlar. Şimdi dostlar size bir şey söyleyeyim. Mesela biliyorsunuz ki videolarımız izlenmiyor. Videolarımızın izlenmesini isterseniz like atmayı, yorum atmayı, altına herhangi bir şey yazsanız da olur. Yani bu tarz videoların da gelmesini daha çok istiyorsanız arkadaşlar like atın, yorum atın arkadaşlar.
Videoyu 1 dakika ya da 2 dakika ya da 3 dakika izlemeye bakın arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız zaten videolarımız gelmekte olacaktır, bilginiz olsun. Yok arkadaşlar, baktım yükselmiyor, ben de mecbur bırakacağım, bilginiz olsun. Farklı oyun kanallarına yöneleceğim. O yüzden burada sevdiğim takipçilerim olduğu sürece, yani bu takipçilerim bana destek verdiği sürece ben devam edeceğim ama bakıyorum çoğunlukla da galiba bu aralar oyun kimse izlemiyor. Yani nedenini büyük ihtimalle sınav haftası olduğu için olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Eğer bu tarz videoların gelmesini daha sık istiyorsanız lütfen like atın, yorum atın, izleyin videoyu. Hoşça kalın, bay bay, görüşmek üzere.